Bir de şu yağ olmasın. Bu kadar serpiliyor. Ben Kahramanmaraş Karadere köyünden Müslim Okutucu. Şöyle böyle 50 yaşındayım. 15-16 yaşından beri abimin yanında öğrendik işte. Devam ettiriyor hep. En büyüğüm bir küçüğü olduğum için hepsi bıçakçı. Kardeşlerim her biri bir yerde evde yapıyor. Dükkan var evde. Hepimiz bu işi yapıyor. Bıçak bile eleme. Dükkanda yaptığımız bıçağı burada pazarlamak için uğraşıyor. Sabah gelip şunları hazırlıyor işte gölgeliğimizi niye? Bıçakları diziyor. O bıçakları gelene gidene bakıyor. Ben de keskinlemesini yapıyorum. Bizim aile mesleği olduğundan biz gücümüzün yettiği kadar devam ettireceğiz. Ben çok seviyorum. Boş kaldım bir de devamlı yapmaya çalışayım. Gideyim dükkana.
Ben Fatma Okutucu. Müslim Okutucu'nun eşiyim. Eşim bıçakta çalıştığı için, keskinleme bileme yaptığı için satışta. Ben de ona yardım amaçlı geliyorum buraya, yardım ediyorum işte. Bayramüstü işte. İyi bir şey ama şimdi herhangi öyle bir satışlar falan, çalışmalarda herhangi bir öyle ilerleme yok. Zamanla belki daha iyi olacak. Bayram yaklaştıkça öyle. Yani en azından yani bir iş yapsınlar, en azından bir böyle pazarlarda bir tezgah kursunlar. Evde oturma yerine yani kendileri daha çok iş çabası, eşlerine yardım olsun, eve katkıda bulunması çok güzel bir şey.